Evet canlarım, selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Ramazan ilk gününden merhabalar. Herkese hayırlı Ramazanlar, mübarek Ramazanlar olsun. İlk menümüz için canlar mutfağa girmiş bulunuyoruz. Bugün ne yapacağım? Yemeklerimi sizlerle beraber yapacağım. Bana ne söylediyseler ben de onu yapacağım. Gönül ister ki evde herkes her şeyi yapsın, her türlü yapayım ama elimizden geldiğince bunu 30 güne inşallah böleceğiz. Sizlerle bile. Sizler bana fikir verin, ben de size fikir vereyim inşallah. Pratik yemeklerimizle çalışan annelere, ev hanımlarına hepsine uygun olsun yemeklerimiz. Küçük çocukları olanlar var. Bizi her yerden herkes izliyor canlarım. O yüzden <laughs> bizim gibi çalışan anneler daha pratik şeyler, zaman almayan şeyler gerçekten yapmak istiyor. Yani yalan değil bu. O yüzden de canlar ne yapıyoruz? Hem lezzetli hem pratik yemeklerle Ramazan'da karşınızda bulunacağım inşallah. Sağlığım el verdiği sürece inşallah bu migrenle bile tutabildiğimiz yere kadar tutacağız. Geçen seneki gibi inşallah acillik olmam. Geçen sene soluğu acilde serum kolumda gözlerimi açtıydım en son. O da doktor da demişti bana hatta bu şekilde buraya geleceksen bir daha gelme dedi. Arap bir doktordu. Niye dedim? Dedi ki ben sana kaç kere dedim ki migren hastası oruç tutamaz diye dedi. Ama sen insanı dedi dinlemiyorsun dedi. Şimdi dedi 15 dakika, hiç unutmuyorum onu. Şimdi dedi <coughs> 15 dakika dedi kaldı dedi. Kaçlarını da giydim gördünüz mü? İftara dedi. Bozma dedi orucunu dedi. 15 dakika daha başının ağrısına sabret, takacağım sana bir serum dedi. Tamam dedim, benim için de çok iyi olur. Tamam dedim. Hiç unutmuyorum o anı da. Allah razı olsun ondan. Başkası olsaydı hemen serumu bana takardı, orucum da bozulmuş olurdu canlar. O şekilde beni bekletti. Sağ olsun, var olsun. İyi insanlar hep var olsun ya canlar. Şimdi canlar ben ne yaparım? Öncelikle mercimek çorbası Ramazanlarımızın olmazsa olmazı. Bir soğan doğradım. Çok iri de değil, ince de değil. Her zamanki gibi salçasını koydum. Öncelikle çorbamı üzerine koyayım canlar. Çünkü Erdoğan da iş yerine getirecek. Termosa koyacağım. Gece işe getirecek inşallah. İftarı beraber bu hafta ilk günde yapacağız. Allah nasip ederse ama öylece oldu mu tabii ki ben gene yalnız başımayım. Mesela sahurda Erdoğan bugün gececi, gene yalnız başımayım. Zeynoş'um var bir tek. Allah nasip ederse inşallah yarın Efem gelecek teyzeleri. Efem de tutacak oruç. Ondan beraber bu sene Kalkarız inşallah. Öyle. Pek nadir burada hep beraber bir masada yemek yiyoruz yani. Nadir olan şeylerden gene de. Olsun, her halimize hamdolsun. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Canlar salçamız aydık kavruldu mu? 2-3 kişi yazmış ki Filiz çorbanın son halini görünce gözüme yapılırken değil ama bitmiş hali güzel geldi. Bir daha söyler misin nasıl yaptın diye. Aa canlar bir şey yok. Soğanı, yağını, salçasını kavurdum. Ondan sonra azıcık pirinçle mercimeğini yıkadım, döktüm. Hep bir kere de suyunu koymayacağım tabii ki de. Mercimek çok su kabul ediyor biliyorsunuz. Yani biz bu çorbadan başka Ramazan'da diğer günleri de pek sevmiyoruz. Yaparsam yoğurt çorbası yaparım Efe'ye, o kadar. Heh. Bu şimdi böyle canlar piştikçe en son robota vuracağım onu. Bir küçük de patates keseceğim ona. Küçük bir tanecik. Soğanım da bu ara bitti. Soğan dayanmıyor bana. Canlar sizler de öyle misiniz? Soğan çok tüketiyoruz biz evde. Gerçekten. Ne?
Şirkete gitmiyor.
Git. Sen görünmüyorsun, gidebilirsin. Bu tarafa gelme ama.
O tarafa gelmeyeyim mi?
Nein.
İyi, tamam.
İstersen gel Erdoğan Bey. Ama olduğun gibi gösteririm seni.
Olduğum gibi.
Hı hı.
Olduğum gibi bir insanım ben zaten.
Şöyle canlar.
Olduğum gibi.
Gördüğünüz gibi bir tane de patates koydum içine. Şöyle. Şu suyunu da hazırlayayım. Sevda İzzet abama buradan selam olsun. İtalya'daydı sanırım. Filizciğim diyor, senin yemek yapmana bayılıyorum. Ben de size bayılıyorum. Selamlar, sevgiler olsun burada. Erdoğan kapıyı kapatır mısın?
Kapatıyorum.
Gelecek mi yanıma?
He? Abi çocuğun dersini yaptırıyorum ben. Birazdan gelirim.
İnşallah. Şöyle canlar bu tarafı kapatıyorum. Hemen bir tavamı alayım.
Herkese buradan selam olsun. Ramazan'ın ilk gününü hayırlı, hayırlı olsun. Herkes bitkindir. İlk günün zorluğunu yaşıyordur.
Ha.
Allah nicesini nasip eylesin.
Vallahi bana kızmayın. Tavuğu gene isteyen Erdoğan.
Sordu bana. Ben tavukçuyum.
Benim de aklıma kuru fasulye geldi. Böyle küçük küçük parça etle beraber. Ama Efe de olmadığı için kim yiyecek? Tek başıma kuru fasulye mi pişireceğim?
Bu ne oldu?
Mercimek çorbası.
Hmm.
Karıştırır mısın onu da? Gece de dedim getirirsin termosla.
Tamam bakarım.
Sahura.
Tamam.
Onu dök biraz su da ayırdım.
Ha bundan mı?
Ya ayarladım orayı.
Hepsini mi?
Dök bakayım mı? Dök hepsini dök.
Hatun.
Ha.
Ben bir kızın yanına gidip geliyorum gene.
Ben de tavuğumu canlar böyle seçerek doğrayacağım. Saç tava yapacağım tavuktan. Şöyle canlar. Yağlarını, seserlerini seçiyorum. Atayırım. Bugünkü menümüz, bakalım neler çıkaracağız. Şöyle. Ben doğramaya devam edeyim canlar. Evet canlar, tavuğu ben doğradım. Böyle koydum. Çorbam da pişiyor. Şimdi ben tavuğun ama suyunu alacağım her zamanki gibi.
Ben gelene kadar tavuğu attı bile benim hatun tavaya.
Ne yapayım? Şöyle canlar, dökmüyoruz ama bunu ben tekrar kullanacağım saç tavada. Aslında saçım da var ama bu ocaklarda durmay. Bir de bir yorum gelmiş canlar. Bir iki tane. Dün dedim ya ki fırınımız kendi kendini temizliyor diye.
Onu da inşallah benimki de yeni Filizciğim. Nasıl yapıyorsun onu? Acaba benimkinde var mıdır diyen var. Onu da inşallah videolarımda göstereceğim size. Eğer o ayar varsa fırınınızda, benim size gösterdiğim ayar, o zaman o da kendi kendine yıkayandır.
Ha, bizim şimdi fırın
Görünüyor musun Erdoğan ki?
bizimkisi şimdi Siemens ama diyelim sizinki Siemens değil, başka bir marka.
Görünüyor musun?
Görünüyor mu ya? Başka bir marka. O zaman
Zeynep video çekiyorum anne.
şey yapabilirsiniz. Kullanım kılavuzundan da bakabilirsiniz. Bu ocağınızda bu ayar var mı diye kendini yıkama. Ben kıza gene bir bakayım hatun. Ne yapayım, yanımda duramayırım.
Of, beni annem yalnız doğurdu.
Yalnız mıydı ya?
Aha. Tarladaydı. Onun için tarlayı çok severim herhalde. <laughs> Birazcık tavuklarımız canlar pembeleşecek. O arada ben de soğanlarını, domatesini doğrayacağım. Şöyle. Şöyle çıtırtı sesini duyduğumuzda malzemelerini eklemeye canlar başlayacağız. Ama tabii ilk önce soğanı ilk defa, yani ilk koyduğumuz malzeme soğan olacak. Onu azıcık kavuracağız.
Şimdi canlar bu suyu da ona ekleyeceğim. Şimdi dibine yanar. Şöyle. Böyle biraz bundan buğulanacak soğanla beraber. Bu anacığım, anacığım, anacığım. Benim de ne diyorum canlarım. Ayağa kalkamayırım, kalktım mı oturamayırım. Bir şekil bir hallarım var. Biberi de canlar benim bahçe biberi. Şöyle ince ince doğramıştım, buzluğa atmıştım ya. Onlardan bunu da ona dökeceğim. 2 dakika daha dursun. Domatesim daha yok. Bahçe domateslerim bitti. Lahanam bitti. Bir tek üzüm yaprağım var. 2 ya da 3 sarmalık. Buraya kadar geldik yani onlarla beraber. Şöyle canlar ben devam edeyim doğramaya. Sonra ekleyeceğiz hepsini.
Evet, ben geldim gene.
Hoş geldin.
Gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum.
Gidiyoruz, geliyoruz, seni evde bulamıyoruz.
Evet. Görüyor musun? 5 dakika sensiz duramıyorum burada.
Ne?
5 dakika sensiz duramıyorum burada. Hemen geliyorum gene.
Ulan yalak Erdoğan sen var ya sen.
Ya.
Hı.
Ben yapayım mı?
Neyi?
Vurmayı. Doğranmışı getireyim dedim. Bir daha donmuşlar.
Doğranmışı getir dedim tabii.
Ya ben duymadım onu işte. Bak ne güzel akıl ettim, görüyor musun?
Seni akıl topu.
Ya.
Hı hı.
Ocağın altı mı kapalı hiç?
Buzlu ya.
Hemen.
Azıcık da pul biber atacağım canlar. Tatlı tatlı toz biber daha doğrusu. Hı.
Uuu yanam anam, birazcık daha sıvı yağ dökeceğim buna. Daha karıştırma tamam Erdoğan. Yeter aşkım. Ama altta şey var ya, cam kapak, onu bana verebilir misin? Ha bunu var da bu tarafı hiç karıştırmadım.
Karıştırdım karıştırdım. Buyur hatun.
Ha buna ben tuz attım mı?
Hayır, benim yanımda atmadım.
Acı sen gelsin de attıydım.
Arkadaşlar, tuz attı mı atmadı mı? Pişsin, sona doğru tadına bakarız.
He he. Ramazan Ramazan iyi bakarsın tadına.
Ondan sonra
Orucumuzu bozarız. Tövbe estağfurullah.
he, sevap işlemiş oluyoruz yani.
Tövbe tövbe. Bilerek.
Bilmeyerek yani ya. Ben bilerek der miyim şimdi tadına bakarız. <laughs>
Kalpti karıştırdı gene Erdoğan. Ha, şimdi canlar ayıcık pilav da yapayım.
Şimdi bunca zamandır sigara içmezdim. Şimdi bir sigara içesim geldi yani. Ha burada bir tane sigara içeyim mi hatun?
İç iç kafayı sıyırdın sen bugün gene. Ramazan'da hiç yalın olma Erdoğan. O videoda da o kelimeyi kullanma. Yasak ya.
Evet.
Evet ama hep yasakları yaparsın nedense.
Ha tahtanın üstüne koyayım.
Acık oradan nane verir misin bana?
Nane.
Şu kenarda.
Hı.
Hı hı. Nanemiz de bitiyor canlar. Hı.
Teşekkür ederim.
Tuzunu da atacağım. Canlar bu kadar yani. Filiz çok güzel göründü diyorsunuz ya, bu kadar. Başka bir şey koymayırım bunu. Heh. Biber salçamın içinde var diye biber koymayırım. Siz toz biber de koyabilirsiniz. Mis gibi. Ha bunları ama eğitmedi. Niye?
Denk gelmedi. Bunlar da midemizi eğitir.
Bak bunu buradan bir tane patates kalmış onda. Onu robot almadı demek ki. Sevmiyorum ben öyle. Bir daha da vurursam bunu nanesini koyduk ya canlar. Bir daha şimdi buna robotu sokarsanız tamam, daha bir tane kalmış. O zaman çok köpürük oluyor onda. Eğer naneyi koyduktan sonra koyduğunuz naneden sonra vurursanız robota mercimek çorbasında çok köpük oluyor. Ben alırım köpüğünü ama hiç hoşuma gitmiyor. Bunu da koy buzdolabına da.
Ha buraya mı içeri mi?
Hayır, altı altı.
Ha buraya.
Ha, mis gibi canlar. Gene de ayıcık mesela bu oluyor köpüğü de. Bunu ondan alıyorum da bu kaşık kabule tırtırlı bu almıyor bak. Alayım oradan başka bir tane.
Oy.
Kaldı pilav. Ondan sonra da burayı toparlayacağım. Bak gene epey kaldı onda köpürük bak. Belki bazılarınız yani belki de çoğunuz almaysınızdır ama biz böyle ben sevmiyorum canlar. Hı. Mis gibi.
Evet.
Bu da pişsin. Şöyle. Şimdi kenarcığa da bir pilav koyayım. Yemeklerimiz piştikten sonra canlar sizlerle gösterip videomuzu kapatırım. Ama burada vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki iftar menümüzde inşallah görüşürüz. Ya da nasıl bir video çekeceğiz bilmiyorum.
Lütfen bu like unutmayalım. Geçenki konuşmamızdan sonra teşekkür ederiz. Çok büyük like attınız.
Ama orada kaldı gene.
Ama bu like'lara lütfen devam edelim.
Unutanlar.
Biz de kendimize adet edelim. Herkes gibi, her YouTuber gibi artık videonun başında bunu demeye çalışacağız ki unutmayalım. Biliyoruz yani biz de videoları izliyoruz. Biz de unutuyoruz like atma, adın anılmandığında biz de unutuyoruz ama çok büyük önemi var. Çok büyük desteği var bu like'ların bize. O sebepten dolayı rica ediyoruz. Like'ları unutmayalım. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Allah bu Ramazan ilk gününü hayırlısıyla tutmayı nasip, bitirmeyi nasip eyler.
Bu afet yerlerindeki, depremzede yerlerindeki insanlara da Allah güç kuvvet versin. Onlar da niyetlenmeye, oruç tutma güç versin. Kelimeler eksik. Kelimeleri bulamıyor insan kimi zaman.
Amin.
Her şeyin hayırlısı. Benden bu kadar hatun.
Amin. Daha ne olacak senden? Yeter bu kadar. Değil mi canlar? Bizden de, benden de bu kadar. Pişmiş yemeklerimizi de size gösteririz. İnşallah fikir olur size. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet canlar, yemeklerimi sizle paylaşayım. Aha. Pilavım tane tane oldu. Çorbam oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Mis gibi biberli biberli. Saç tavam da oldu. Hoşafım da dolapta mis gibi. Bizlere afiyet olsun. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.